Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlere Oppo'nun yeni çıkan modellerinden Oppo A elli iki model cep telefonunu inceliyoruz. Öncelikle genel tasarımdan bahsedelim. Parlak bir arka yüzeye sahip, sol üst köşede ise dörtlü kamerası yer almış. Ön tarafta sol üstte delik kamera yer aldığını görüyoruz. Telefonun sağ tarafında hem power butonu hem de power butonuna entegre edilmiş parmak izi sensörü bulunuyor. Sol tarafında sim kart ve microSD kart kıza slotu, hemen altında ses kontrol butonları yerleştirilmiş. Telefonun alt tarafına baktığımızda ise Type-C girişi, üç buçuk milimetrelik kulaklık jackı ve hoparlör yer alıyor. Telefonun ebatlarından bahsedecek olursak yüksekliği yüz altmış iki milimetre, genişliği yetmiş beş nokta beş milimetre, kalınlığı sekiz nokta dokuz milimetre ve ağırlığı da yüz doksan iki gram kadar. Bence oldukça hafif ve tek elle tutuşu bile oldukça rahat. Telefonun ekranı altı nokta beş inç büyüklüğünde Full H D Plus I P S L C D ekranı bin seksen iki bin dört yüz piksel çözünürlük sunuyor. Neo tasarımına sahip ultra yüksek çözünürlüklü bir ekrana sahip ve ekran gövde oranı ise yüzde doksan nokta beş. Kameralardan da bahsedecek olursak telefonun arkada dört ve önde bir olmak üzere toplam beş kamerası var. on iki megapiksel çözünürlüğündeki f bir nokta sekiz diyaframa sahip geniş açılı ana kameraya sekiz megapiksel f iki nokta iki ultra geniş açılı ve iki megapiksel f iki nokta dört makro kameranın yanı sıra iki megapiksel f iki nokta dört derinlik algılama sensörü eşlik ediyor. kırk sekiz megapiksel sensör ile kırpılmış veya yakınlaştırılmış fotoğraflar size iyi bir görüntü kalitesi sunar ve günlük yaşamdaki her ayrıntıyı keşfetmenize olanak tanır. Ayrıca kameralarda ultra net gece modu da mevcut. Bu sayede fotoğraflar parlak ışık altında fazla pozlanmaz ve karanlık yerlerde daha net olur. Ön tarafa baktığımızda ön tarafta sekiz megapiksel f iki nokta sıfır diyafram bir selfie kamerası yer alıyor. RAM ve depolama kısmından da bahsedecek olursak cihazda dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili depolama mevcut. Fakat siz bu depolama alanını ekstradan iki yüz elli altı gigabayta kadar artırabilirsiniz. Qualcomm'un on bir nanometre fabrikasyon süreciyle üretilen ve iki gigahertz hızında çalışan sekiz çekirdekli Snapdragon altı yüz altmış beş işlemcisinden de güç alıyor. İşletim sistemi tarafında ise Android on kullanılıyor. Ayrıca ColorOS U I kullanıcı arayüzü ile de birlikte geliyor. Batarya kısmında ise beş bin miliamperlik bir pili mevcut, on sekiz watt hızlı şarj desteğine de sahip.
Genel olarak Oppo A elli ikiye baktığımızda orta segment bir telefon için fiyat ve performans açısından da oldukça iyi bir telefon olduğunu söylemek gerekiyor. Siz de uygun fiyatlı son model akıllı bir telefona sahip olmak isterseniz sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.